Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay yoldan abone nasıl kasılır, YouTube kanalı nasıl geliştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar sitenin linkini ben açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bıraktım. E, linke tıklayarak sitemize gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet basit bir menüsü var. Tabi öğrenmediğiniz sürece pek de anlayamazsınız. Ee, arkadaşlar amacımız nasıl, sizlere onu söylemek istiyorum. Abone olarak, e, videoları beğenerek, video yorum yaparak e, puan topluyoruz. Ve içerik ekleyerek de puan karşılığında kanalımıza abone ettiriyoruz. Veyahut da videomuza like e, yaptırıyoruz arkadaşlar. Gayet basit bir mantığı var. Şimdi sizlere gösterirken sizler de anlayacaksınız. Siteye girince bu arada arkadaşlar hesap açmanız gerekiyor. E, postanızı yazın, kullanıcı adı yerine. E, posta çünkü kanal bulma şeyi daha iyi olur. Daha iyi kanalınızı bulabilir. Başka kanallara abone attırmayın yani. E, onu da uyarım, uyarılmasını yapayım. Şimdi arkadaşlar buradan e, biz abone kastırmayı yapacağız. Diğerlerini de göstereceğim tabii ki de. Ama ilk olarak abone kasmayı yapacağız. Buradan YouTube aboneye tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada bize her aboneden kırk beş puan verecek. Bu elli puan da olabilir, otuz puan da olabilir, on puan da olabilir. Ama sizler yüksek puanlı olanlara e, abone olursanız daha iyi olur. Buna abone ol diyoruz mesela arkadaşlar. Bekliyoruz birazcık. Ben bunu daha önceden eski kanalımda yapıyordum arkadaşlar. Yalnız maalesef e, benim bakiyem falan filanım her şeyim bitmiş. Mesela Ahmet Kemal diye birisi abone olduk, bildirimleri açtık, burayı kapadık. Ve gördüğünüz gibi kırk beş coin kazanmışız. Buna abone ol diyoruz. Abone ol dedik, bildirimleri açtık, kapadık. Evet, mesela böyle şeyler olduğu zaman arkadaşlar nasıl yapacaksınız? Hemen göstereyim. Hemen bir daha abone ol diyorsunuz. Birazcık bekliyorsunuz. Şöyle ileri geri yapın. Abonelikten çıkın. Bir daha ileri geri yapın. Birazcık bekleyin. Abone ol. Bildirimleri aç. Eğer bir daha öyle bir hata alırsak ki bunun gibi geç deyin arkadaşlar. Abone ol. Birazcık bekleyelim. Şu videoyu kapatalım. Şöyle ileri geri yapalım. Abone ol. Bildirimleri aç. Kapat. Gördüğünüz gibi bunda oldu. Bazılarına sıkıntı çıkabiliyor arkadaşlar. Burada puanımızı görebilirsiniz. doksan puan olmuş bile. Yine abone ol diyelim. Abone ol. Bildirimleri aç. Kapat. Abone ol.
Abone ol, bildirimleri aç, kapat. Bu şekilde arkadaşlar çoğu kişi abone olup puan topluyoruz. Abone ol, bildirimleri aç, kapat. Peki şimdi diyeceksiniz hani biz herkese abone oluyoruz. E benim oldu bir iki bin, üç bin tane puanım oldu. E, hani bana hiç abone gelmedi arkadaşlar. Abone yapmak için bizim içerik eklememiz lazım. İçerik eklemek için de içerik ekleye tıklıyoruz. Buradan şu beyaz yere basıp e, nerede o? YouTube abone ol izlemesiz. Bu arkadaşlar direkt abone, bizim yaptığımızın aynısını yapmak için bu. Buna bir kere basıyoruz. Buradan YouTube şeyinizi, kanalınızın linkini. Hemen onları nasıl yapacaksınız? Şuraya kadar olan kısmı C T R L C gelip C T R L V yapıyorsunuz. Ee, video başlığı yerine de böyle sallayın arkadaşlar. Buradan vereceğiniz puan. Size tavsiyem kırk beş olsun. elli de çünkü çok fazla gidiyor. kırk beş her türlü iyidir. Limit falan koymayın. Buradan hesap ekle deyin. Evet, YouTube hesabı başarıyla eklendi denildi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi yine devam ediyoruz YouTube abone kısmından. Abone ol. Abone ol, bildirimleri aç.
Herkese merhaba.
Abone ol. Abone ol, bildirimleri aç. Bir iki tur daha yapalım. Sonra size diğer yerleri de göstereyim. Bu arada benim eksideymiş. Neden <laughs> bilmiyorum. Ee, o zaman ben durdurayım arkadaşlar. Onu artıya çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, eksiden çıkardım ve yüz doksan beş puan biriktirdim. Şimdi sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu abone olduğunuz kişilerden kesinlikle ve kesinlikle abonelikten çıkmayın veyahut da bildirimleri kapamayın. Çünkü arkadaşlar size gelen abonelerin hepsi sıfırlanıyor. Yani mesela şu an benim kaç abonem var abi? iki abonem var. Diyelim ki benim on yirmi abonem oldu. Eğer ben abone olduğum kişilerden abonelikten çıkarsam veyahut da bildirimleri kapatırsam benim yine abone sayım ikiye düşer. Ayrıyetten bu siteden de kalıcı olarak banlanırım. Hiçbir şekilde bir daha da hesap mesap açamam. Gider daha yeni bir kanal açıp anca o şekilde bir daha kayıt olabilirim. O da yani siz burada sonuçta video da çekeceksiniz. Videolarınıza da yazık olur. Haberiniz olsun. Yani adam akıllı iş yapın, daha iyi olur sizin açınızdan. Ayrıca arkadaşlar size abone olanlar bir iki gün sonra da abonelikten çıkabilir. Sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Onlar ya banlandıkları için abonelikten çıkılmıştır ya da ee, bilerek kurnazlık yapacağım diye çıkılmıştır. Zaten çıktıktan sonra bir iki saat sonra da banlanıyorsunuz. O yüzden o kişiler her türlü banlanmış olacaktır.
Ee, siz bu şekilde yapmaya devam edin arkadaşlar. İlla ki e, bir yerlere varacaksınızdır. Ama tabii ki de sizlere tavsiyem yine şu. Habire habire böyle yapmayın. Çünkü hani video at, kimse video atmıyor mesela. Direkt bu siteden abone kasmaya çalışıyor. Size tavsiyem yapmayın. Atabildiğiniz kadar video atın. Sadece bu şekilde olmaz. Sesinizi birazcık duyurtun. Abone kasmak arkadaşlar bu şekildeydi. Biz buradan içerik ekledik. İçeriklerim kısmından bakın hemen gösteriyorum. Buradan abone ol izleme sizden. Bakın yine bir tane gelmiş mesela. Bugün mü bu? Benim şimdi yaptığım mı bu? Yok, kırk beş olan sanırım benim bugün yaptığım. Aynen, bir sayfayı yenileyelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi üç abone olduk bile. Daha kaç dakika oldu abi? Daha yedi dakika olmuş, bir abone bile geldi. Gayet iyi. Bunu abone dışında arka-, evet yine eksilere döndük. Mükemmel. Ne oldu? Bir tane daha mı geldi abone? Ah, çıldıracağım. Neyse, buraya sizde büyük bir ihtimalle böyle olmaz da ben neden böyle oldu bilmiyorum. Ben diğer şeyleri durdurayım yoksa olmayacak böyle. Evet arkadaşlar, şimdi ee, neye geçelim? YouTube beğeniye geçelim. Burada da arkadaşlar yine beğen diyoruz. Bekliyoruz. Video açılıyor. Buradan aşağı geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğeniyoruz. Kapatıyoruz. Evet, kırk beş coin'imiz geldi. Aynı şekilde böyle devam ediyoruz burada da. Bu abone ol'la aynı neredeyse. Sadece abone olmak yerine beğeniyorsunuz. Bazı kişilerin işine böyle gelebilir. Bazılarının işine abone olarak gelebilir. Yani benim işime like birazcık daha iyi geliyor. Çünkü abone olunca arkadaşlar şurada çıkıyor ve bunlar beni bayağı bir rahatsız ediyor diyebilirim.
Anne bana ne, ben banyo yapmak istemiyorum.
Bu arada arkadaşlar bu siteye kötü videolar atmak yasak. Haberiniz olsun, direkt banlanırsınız. Ayrıyetten davada açılma ihtimali var. Çünkü abi kapa, telif yiyeceğiz. Çünkü videonun, e, sitenin politikaları var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle beğenelim, kapatalım. Bu maşallah ya. Şöyle bir daha beğenelim de o eksiden bir çıkartalım. Neden öyle olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Genellikle zaten bu siteyi Araplar kullanıyor. Ya da böyle Kral Şakirler falan.
Şöyle yine like atalım. Dediğim gibi arkadaşlar hata verenler de geç deyin. Hiç uğraşmayın yani. Bu siteyi çünkü çok fazla kullanan var. Bak geç. Beğen. Olmadı geç. Geldik beğendik kapattık. Geç. Beğen. Beğen baba. Birazcık şöyle şöyle yapalım. Hepsine de geç demeyelim de. Kapat. Evet gördüğünüz gibi oluyor. Yine burada da beğen. Ay pardon kapat. Evet işlem bu kadar basit arkadaşlar. Yine bu beğenmeyi de mesela ben bir videoya e, like kastırmak istiyorum. Like hilesi yapmak istiyorum. Yine içerik ekliyoruz arkadaşlar. Buradan nerede like YouTube beğeni basıyoruz arkadaşlar. Buraya videonuzun mesela hangisi olsun, internetten kolay para kazanma kazandıran site. Hemen bunu C T R L C yapıyorum. Yapıştırıyorum. Burayı sallıyorum. Puanımızı belirtip hesap ekle diyorum ve YouTube beğenimizi açılıyor. Ben YouTube beğeni kullanmıyorum arkadaşlar. İsterseniz sizler kullanabilirsiniz. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Yani hepsi aynı. Ee, dört bin saat mesela videonun e, otuz saniyesini izliyorsunuz. Ha, otuz saniyede bir sekiz coin. Video yirmi dakika olur mesela. yirmi ile sekizi çarparsın abi. Kaç olur? sekiz, on altı, yüz altmış puan alırsınız. Ee, bir video yirmi dakika olursa. Tabii ki de bu e, bunu video izle yaparak birazcık kâra geçmezsiniz ama siz içerik ekle deyip bunu yapanlardan kâra geçersiniz arkadaşlar. İşlem bu kadar da hepsi aynı. Umarım anlamışsınızdır. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.